Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Tahmina. Benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün benimle hazırlanın. Şimdi ben arkadaşıma gideceğim ve hazırlanırken sizinle konuşacağız. Haydi başlayalım. Şimdi ilk önce yüzümü ben nemlendiriyorum. Normalde güneş krem kullanıyorum. Bugün kullanmıyorum çünkü akşam oldu. Çok komik bir şey oldu. Benim arkadaşımın 15 Şubat doğum günü vardı. Ben de ne yaptım? Ben de bütün yani düşünüyordum. Ay unutmamak lazım. Arkadaşımın doğum günü olacak. 15 Ocak'ta saat 12:30'da arkadaşımı arıyorum. Gece. O da uyandı. Alo. Ben de diyorum doğum günü kutlu olsun. Seni tebrik ediyorum. İyi ki doğdun kanka falan filan. O da böyle ne? Böyle yani <laughs> uyuyordu. Ben de düşünüyorum uyuyor yazık. Ben de onu uyandım beklemedi. Böyle söylüyor yani ne? Nasıl benim doğum günü? Ben diyorum bugün 15 Şubat senin doğum günü. Diyor sen manyak mısın diyor. <laughs> Bugün 15 Ocak benim diyor doğum günü bir ay sonra. <laughs> Yemin ederim ya ben o kadar güldüm güldüm dedim bu nasıl bir şey ya ben nasıl bir ay yani yanlış yaparım yani bir ay bu arada fazla aldım ben fondöten. <laughs> Ben nasıl bir ay karıştırırım ben yani inanır mısınız arkadaşlar bir ay karıştırdım arkadaşıma yani böyle tebrik ettim bir ay önce. O da diyor sen benim bir ay önce yaşlandırdın beni ya erken beni yaşlandırdın. Ben diyorum ya ben gerçekten diyorum bütün gün ben düşünüyordum ha bugün 14 Şubat 15 Şubat yani 12 gece olacak. Ben de onu tebrik edeceğim. Ay şok. O da yani diyor sen manyak ben uyuyordum sen beni uyandırdın. Ben diyor şimdi nasıl uyuyacağım bu haberden. Sonra ben diyor nasıl uyuyacağım uyuyamam diyor ya. Ben de güldüm güldüm. Bir sonra bir saat konuştuk. Ne kadar ben saçma sapan bir şey yaptım. Ve böyle yani konuştuk ve kapattık. Sonra ne oluyor? 15 Şubat oluyor. Yani 14 Şubat gece ben böyle 12:30'da böyle 12'de arıyorum tebrik etmek için. Ve 14 Şubat oluyor. Gece 12 oluyor. Yani 15 Şubat oldu sayılır. Ben de gene arkadaşımı gece <laughs> arıyorum. İyi ki doğdun kanka. Bu sefer yani karışmadım. Bu sefer 15 Şubat. O da beni bu sefer şey dalga geçiyor. Diyor nasıl diyor doğum günü. Gene mi karıştırdın diyor. Ben de böyle gece diyorum vaktine. Aman bugün 15 Şubat değil mi ya? <laughs> Ben de diyorum, ben de böyle yani çünkü şüphelendim kendimden. Çünkü bir kere karıştırdıysam yani bir ay insanın doğum günü. Bana şey söylüyor. Ya nasıl diyor 15 Şubat diyor. 15 Şubat değil bugün. Ben diyorum Allah Allah nasıl yani ben gene mi karıştırdım dedim. O diyor tabii ki de gene karıştırdın diyor. Yani hiç diyor senden bunları beklemedim dedi. Senin kafanda bir şey oluyor. Ben de böyle düşünüyorum. Allah Allah ben nasıl yani nasıl iki kere bunu yani şey yapıyorum. Karıştırıyorum yani şaşırdım. Sonra böyle konuşarak sen bekle diyorum. Bir bakayım bugün kaçıncı ne gün yani <laughs> ben nasıl böyle karıştırdım. Sonra bakıyorum 15 Şubat'mış dedim. Aman sen var ya sen nasıl beni kandırdın da nasıl beni kandırdın. Sonra güldü güldü diyor. <laughs> Yani, sen diyor beni bir ay önce diyor tebrik edersin. Ben de sana böyle yaparım <laughs> diyor. İşte böyle bana yaptı. Ay çok komik oldu. Biz böyle güldük güldük. Arkadaşımın bir ay önce tebrik ettim. Vay be ben nasıl bir şeyim ya. <laughs> Böyleyim yani karıştırıyorum. Ama kendimden beklemedim. Yani bir ay nasıl insan karıştırır? Ne oldu o gün benim kafamda? Bütün gün düşünüyordum. Bir de ben arkadaşıma söyledim. Yarın benim arkadaşım, o da bana böyle kahve içmeye, hadi yarın gidelim bir yere, yani 15 Ocak olacaktı. Hadi gidelim bir yere kafede oturalım. Ben diyorum yok yok yarın benim arkadaşımın doğum günü, arkadaşıma gideceğim. Bir de böyle söyledim. Bütün gün yani ben anlamıyordum ki 15 Ocak 15 Şubat değil yani. Allah bir de arkadaşıma böyle söyledim yani hayır hayır kahveye gidemem, yarın benim planlarım var. Arkadaşımın doğum günü, oraya gideceğim. Ay Allah'ım ya Rabbim. <gasps> Ben highlight niye burayı sürüyorum? Highlighter burayı sürdüm. <laughs> Konuşurken çok komik. Ay. İşte bana konuşmak yani böyle bir şey ya yaparken çok tehlikeliymiş ya. Neyse. Aa, burayı süreyim. Tum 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 burnuma. Burayı sürüyoruz. Şu an yeni moda oldu. Burayı da mı sürmek bakalım. Burada tum tum tum. Oha nasıl parlıyor. Bakın ben bunu bir yıl kullanıyorum. Bakın azıcık böyle sadece. Bir de bunu az kullanıyorum. Hiç kullanmamış gibi böyle burada bakın kontürü hemen canlı oluyor. Böyle.
Bunu bilmiyorum. Normal mi yapmak, normal değil mi ama ben yapıyorum. Her yerime highliter <laughs> sürüyorum. Sonra parla parla. Burnu galiba çok fazla sürdüm. <laughs> Neyse. Sokakta umarım akşam umarım normal olacak. Güneş. Ay ben niye kapattım bunu ya? Arkadaşlar işte böyle oldu, komik bir şey ya. Ben yani şey yaptım. Arkadaşımın doğum günü böyle yaptım. Komik. Sizde böyle bir şey oluyordu mu? Yani benim gibi bir ay karıştırdınız mı arkadaşınızın doğum günü? Bu ne kadar saçma. Ben böyle highliter her yerimi kullanıyorum ya. Ben de Flormar kullanıyorum. Çok eski oldu ama hala bitmiyor maşallah. İşte yanlış bir yere sürmeyeyim de. Bakayım bari kendime. Sürerken. Bakın tek tek daha canlı oldu. İşte böyle arkadaşlar, benle oluyormuş böyle şeyler. Ay, size bakarak yanlış yere sürdüm. Tamam. Golden Rose. Tamam, bitti.
Hazırım. Ve arkadaşlar, makyajım hazır. Beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Herkese hoşça kal.